Samsun Meydanı, geçmişte şehri yönlendiren önemli ticaret ve ulaşım merkezlerinden biriydi. Şehirdeki diğer büyük yapılar ve ticaret alanlarıyla bağlantılı olan bu alan, zamanla halkın buluşma noktalarından biri haline gelmiştir. Samsun, Osmanlı İmparatorluğu döneminde önemli bir liman kenti ve ticaret merkeziydi. Meydan, şehrin bu işlevini yansıtan bir yer olarak kullanılıyordu. Samsun Meydanı, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Samsun'a çıkmasıyla tarihi bir dönüm noktası yaşamıştır. Atatürk, Bandırma vapuru ile Samsun'a geldikten sonra Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak üzere burada halkla ilk temasını gerçekleştirmiştir. Atatürk'ün Samsun'a gelişinin ardından bu meydan hem Türk Kurtuluş Savaşı hem de Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu açısından simgesel bir anlam taşımaktadır. Samsun'a yapılan bu tarihi yolculuk, Türk milletinin bağımsızlık mücadelesinin simgesi haline gelmiştir. Zaman içinde şehrin büyümesi ve modernleşmesiyle birlikte Samsun Meydanı da çeşitli yenileme ve düzenleme çalışmalarına tabi tutulmuştur. Özellikle Atatürk Anıtı bin dokuz yüz otuz bir yılında, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz elli yılında ise meydana eklenen diğer simgesel yapılarla meydanın görsel kimliği güçlendirilmiştir. Bugün Samsun Meydanı hem şehrin en önemli toplumsal etkinliklerine ev sahipliği yapan bir alan, hem de Atatürk'ün Samsun'a gelişinin anısını yaşatan bir mekan olarak durmaktadır. Samsun Meydanı günümüzde halkın buluşma noktası, şehir etkinliklerinin yapıldığı bir alan ve ziyaretçilerin şehri gezmeye başladığı yer olarak önemli bir konuma sahiptir. Meydanın çevresinde alışveriş merkezleri, oteller, kafeler ve iş yerleri bulunur. Bu da onu şehrin sosyal ve ticari merkezi yapar. Ayrıca meydan çevresindeki Atatürk Anıtı, Samsun'un tarihinde önemli bir yere sahip olup, on dokuz Mayıs'ın Türkiye Cumhuriyeti için anlamını anlatan bir simge olarak bulunur. Samsun Meydanı, şehrin tarihi geçmişi, özellikle Kurtuluş Savaşı'nın başladığı yer olarak hem tarihsel hem de kültürel bir önem taşır. Aynı zamanda modern Samsun'un sosyal ve ticaret hayatının merkezi olarak da önemli bir rol oynamaktadır.